Öf, geliyorum be çatlama! Aa, imdat! Olmuyor, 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 olmuyor. Hangi koridora gitsem diğer koridorda problem çıkıyor.
O zaman koridor seçimi ve rotasyon eğitimimiz başlasın. Merhaba arkadaşlar. Belki de birçoğunuz oyunda nereye gitmeniz gerektiği, koridorunuzda mı kalmanız yoksa diğer koridorlara destek mi vermeniz gerektiği konusunda kararsız kalıyorsunuz. Endişelenmeyin. Bu bölümde koridor seçimi ve rotasyonlarla ilgili bazı temel bilgileri paylaşacağız. Öncelikle orta koridoru konuşalım. Orta koridor oyuncusu olarak minyon dalgalarını hızlıca temizlemek ve takım arkadaşlarınıza destek olmak için bazı ipuçlarını sıralayabiliriz. Oyunun başında erken bir avantaj elde etmek için orman oyuncunuza kampları daha hızlı temizlemesinde yardımcı olun. Bunu yaparken becerilerinizi kullanmaktan çekinmeyin. Dalgaları temizlerken düşman becerilerinden zarar almamak için kendi minyonlarınıza çok yakın durmamaya özen gösterin ve siz de düşman oyuncuya becerilerinizle hasar vermeye çalışın. Kendinizi orman oyuncunuza yakın bir konumda tutarak ikiniz için de işleri kolaylaştırın. Diğer koridorlara gidip destek sağlarken ana hedef düşmanı baskı altına almak ve üsse dönüşleri bozmak olmalıdır. İlla düşmanı alt etmek zorunda değilsiniz. Yardım için farklı bir koridora gitmek, düşman koridorda çok ileri gitmişken, canı düşükken ya da kaçış becerileri yokken idealdir. Diğer koridorları aralıklı olarak gözlemlemek ve alt etme potansiyeli yüksek koridorları hızlıca fark edebilmek kazanma oranınızı arttıracaktır.
Başka koridora yardım ettikten sonra orta koridora dönüş. Nehrin üzerinden aceleyle geri dönmeyin çünkü düşmanlar sizi pusuya düşürmek için bekliyor olabilir. Geri dönmeden önce düşmanların konumlarını bildiğinizden emin olun. Eğer emin değilseniz kendi ormanınızdan daha güvenli bir yol izleyin. Yol boyunca çalıları kontrol etmek için becerilerinizi kullanın. Alt koridor için kahraman seçimi sırasında mümkünse düşmanın nişancısına karşı bir karşı seçim yapmaya çalışın. Eğer bir erken oyun kahramanı seçtiyseniz agresif oynayın. Eğer bir geç oyun kahramanı seçtiyseniz minyon kesmeye odaklanın. Eşleşmeler hakkında emin değilseniz temkinli oynayın ya da kaçış becerilerine sahip kahramanları seçin. Koridor aşaması ipuçları. Minyonlar öldüğünde altın almak için onlara yeterince yakın durun. Son vuruş yaparak daha fazla altın kazanın. Koridoru domine ediyorsanız minyon dalgalarını kule yakınında tutarak güvenli bir şekilde dondurun. Düşman hareketlerine göre altın yengeci için mücadele edeceğiniz zamanı iyi ayarlayın. Orta oyun stratejisi. Düşmanın ilk kulesini yıktıysanız takımınızla küçük çatışmalar için gruplaşın. Eğer ilk kulenizi kaybettiyseniz altın toplamak için hem orta hem de alt koridorlarda minyon keserek geri kalmanızı telafi edin. Geç oyun takım savaşları. Ön saflarda olmak yerine takım arkadaşlarınızın önden gitmesini bekleyin. Doğru anı bekleyerek savaşa girin. Her zaman oyunun durumuna göre oyun tarzınızı adapte etmeyi unutmayın.
Ormancılar için Oyunun beşinci dakikasından sonra terk edilmiş koridorlardaki minyonlardan gelecek altınları ihmal etmeyin. Özellikle yüksek ani hasara sahip düşmanlara karşı pençenizi dikkatli bir şekilde kullanın. Orman yaratıklarıyla savaşırken bir düşman işgaliyle karşılaşırsanız yaratıkları güvenli bir tarafa çekin. Eğer siz bir orman güçlendirmesindeyken rakip ormancı tek başına işgale gelirse baş edemeyeceğinizi düşündüğünüz durumlarda o güçlendirmeyi bırakıp diğerine gitmek bazen en mantıklı seçenek olabilir. Düşman ormancı ve destek birlikte işgale gelirse pençe savaş büyünüzü kullanmayı düşünebilirsiniz. Bunu yapmadan önce rakibin orman canavarlarının canını iyice düşürmesini bekleyin ve ardından savaş büyünüzü kullanın. Eğer ormanda sürekli karşı ormancı tarafından işgale uğruyorsanız ya pençeyi etkili kullanmaya bakın ya da karşı ormanda dolaşmayı tercih edin. Baskın ipuçları. Çok ileride pozisyonlanmış, canı düşük veya becerileri bekleme süresinde olan düşmanları hedef alın. Başarılı bir baskın sonrası kuleleri iterek harita kontrolünü artırmaya yardımcı olun. Tecrübe koridoru için. İlk eşya olarak bot almanıza gerek yoktur. Çünkü koridorunuzdan sık sık ayrılmayacaksınız. Agresif bir koridor aşaması için erken hasar veren, saldırı güçlendiren eşyalar seçin. Güvenli bir koridor aşaması için düşmanın hasar türüne göre savunma eşyaları inşa edin. İlk kaplumbağa tecrübe koridoru yakınında doğduğu için rakibinizden önce seviye dörde ulaşmak çok önemlidir. Rakibinizin tecrübe almasını engelleyerek veya tecrübe yengecini öldürmeye çalışarak seviye dörde ilk ulaşan olmaya çalışın. Koridor avantajını sağladıktan sonra düşman kulelerinin arasında minyon temizlemeyi ve sonra başka koridorlara giderek takım arkadaşlarınıza destek olmayı düşünebilirsiniz. Eğer siz daha güçlüyseniz ve düşman kulelerinizin arasında minyon temizliyorsa onlara karşı agresifleşerek ceza verin.
Destek oyuncuları için takım savaşlarına sadece ön taraftan değil, farklı açılardan başlamak için çaba gösterin. Işınlanı sadece kaçmak için kullanmayın. Aynı zamanda savaş başlatmak için de güçlü bir araç olduğunu unutmayın. Savaş başlatmadan önce takımınızın durumunu kontrol edin, bekleme süreleri, mana düzeyleri gibi değişkenlere dikkat edin. Savaşa giriş yaparken sadece düşman nişancıya odaklanmayın. Sizi alt edebilecek becerilere karşı dikkatli olun. Duruma göre botlarınızın aktif yeteneğini değiştirin. Yükleme ekranında düşmanın savaş büyülerini kontrol edin ve stratejinizi buna göre uyarlayın.
Umarım bu ipuçları oyun sırasında doğru koridor seçimi ve rotasyonlar yapmanıza yardımcı olur. Başarılar!
Başarılar!